Merhaba Bilgelik dostları. Geçen yılın Kasım ayında Tayland'daydım. Bu videoda size oradaki tropik meyvelerden bahsedeceğim. Hep Türkiye'de meyve sebze çeşitlerinin bol olduğunu söyler dururuz ama başka ülkelere gittiğinizde hiç de öyle olmadığını görüyorsunuz. Tayland seyahatimin diğer yönlerini, gezdiğim, gördüğüm yerleri öğrenmek için önceki videolarıma bakabilirsiniz. Buradaki meyveler bizim bildiğimiz meyveler ama hediyelik olarak hazırlanmış çeşitleri. Aşina olmadığımız meyvelerin bazılarını sizin için yedim.
Bu elimde gördüğünüz çarkıfelek meyvesi. Daha önce tazesini yemiş miydim hatırlamıyorum. Yediysem uzun zaman önce. Böyle çok duyuyorsanız sesini, içi boş gibi bir meyve. Duyuyorsanız sesini. Burada plastik poşet hazırladım. Şöyle kesiyorum. Passion fruit İngilizcesi, Türkçe'de çarkıfelek meyvesi deniyormuş. Kesemiyorum. Evet. Kestim. Bıçağım tam bir bıçak değil. Buradan aldım. Oo. Evet, bu meyvenin içi yeniyor. Yani bu içindeki çekirdek kısmı. Direkt şöyle ağzıma atacağım. Beklediğimden ekşi. Çekirdekleri kıtır kıtır. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ama yeniyor yani. Yenmeyecek kadar sert değil. Biraz daha içini sıyırıyorum. Evet, bu beyaz kısmı da yeniyor içindeki. Ama biraz tatsız. Bu kocaman kabuk yenmemesi biraz kötü. Evet, çarkıfelek meyvesi.
Şimdi sizin için yemediğim bir meyveden bahsediyorum. Durian. Bazı otellerde, ulaşım araçlarında, asansörlerde falan yasaklanan meyve bu. Çünkü kötü kokmasıyla <laughs> biliniyor durian. İçi avokado gibi yumuşak ve çok bariz bir tadı olmayan bir meyve. Bademe benzetenler var tadını. Seveni çok seviyor, sevmeyeni nefret ediyor. Ben nefret etmesem de durian yemedim bu sefer. Dışı düryanı andıran başka bir meyve var. Jackfruit, Türkçesi jak meyvesi galiba. İçi hiç benzemiyor ama düryana. Böyle kendiliğinden parça parça. Çok büyük boyutlara ulaşıyor. Ağaçta yetişen en büyük meyve. 55 kiloya ulaşabiliyormuş bir jak meyvesi. Dut ve incirgillerden olduğuna inanabiliyor musunuz?
İçinin nasıl olduğunu görüyorsunuz. Taze bir tadı var. Biraz kuru meyveleri andırıyor. Çok tatlı değil. Bazı vegan yemeklerde etin yerine geçecek şekilde pişiriliyor da jak meyvesi.
Karşınızda meyve yemeye, meyvelerden bahsetmeye devam ediyorum. Bakın bunlar minicik muzlar. Anamur muzu gibi diyeceksiniz ama bence değil. Bence diyorum çünkü batı yarımküredeki diyeyim, muzların hepsi aslında Cavendish denen türden. Yani tohumdan üretilerek değil, aynı tür muz bitkisinin klonlanmasıyla üretiliyor. Bunun da sebebi uzun yolculuklara dayanabilen bir tür olması ve dünyanın her yerinde sevilen, bilinen tipik default diyelim muz olması. Bu küçük muz başka bir tür. Bir sokak satıcısından aldım. Yoksa marketten falan alsam daha az alırdım. Ama öyle tamamını verince tamamını aldım. 70 lira kadar diyeyim. Şimdi tabii ki şimdiki kurla gene pek de ucuz değil. Bu muzun özelliği tadı biraz farklı. Böyle içi nasıl diyeyim, biraz puding gibi diyeyim. Ama biraz daha sert, yani dişe geliyor, o şekilde söyleyeyim. Yumuşak ama dişe gelen bir tarafı var. Ben kokusunu biraz böyle yeşil elmaya benzettim. Tadında da biraz yeşil elmamsı bir nota var diyeyim. Ama genel olarak daha tatlı olduğu söyleniyor. Evet, daha tatlı ama muz zaten <laughs> tatlı bir meyve. Bunun yerken içinin fotoğrafını çekmiştim. Şimdi karşınızda başka bir meyve yemek istiyorum.
Kendileri sapodilla.
Kabuğunun yenmediği kesin. Kabuğunu önce kesiyorum. Böyle biraz kavun mu desem, kavuna benzer bir imge uyandırdı bende. Yumuşak, sert değil. Biraz mangomsu da diyebilirim aslında. Aslında güzel kokmuyor. Şöyle kestim. Ha, böyle bir şey. Çok değişik. Bunu ben de ilk kez yiyorum. Daha önce Çin'de yaşamıştım. Çin'in çok güneyi değil ama Şanghay'ın birazcık güneyinde. Orada çok farklı meyveler yemiştim. Orada yetişmese bile Çin'in güneyinden oraya gelen meyveler. Ama bunu görüp yememiştim. Şöyle göstereyim. Kameradan ben de bakıyorum nasıl gördüğüne. Çünkü benim için de yeni bir meyve bu. Ha, çekirdekleri var.
Meyvedense tatlıya benziyor. Hani böyle biraz süngerimsi bir yapı. Çok tatlı. Yani hem iyi anlamda diyebilirsiniz hem kötü anlamda. Biraz ağır bir meyve bence. Böyle şerbeti çekmiş bir tatlı gibi. Evet, şöyle çekirdeklerini de göstereyim. Oo, çekirdeği kocamanmış. Bu kadar büyük bir çekirdek beklemiyorum. Evet, şimdi şöyle tam boyunu gösterebilirim. Güzel koktuğunu söyleyemem. Pek güzel kokmuyor. Hangi meyveyle kıyaslasam diye düşünüyorum tadını. İncir diyesim geliyor ama değil aslında. Ama tatlılık konusunda tatlı bir incirle yarışacak durumda değilim diyebilirim. Konuşamadım. Biraz hurmaya benziyor. Yaş hurmaya. Ama dokusu, yapısı biraz daha süngerimsi mi diyeyim? Çok değişik.
Evet, durdurak bilmiyoruz. Meyve ardına meyve kesiyoruz sayın seyirciler. Bu arkadaşımız papaya. Türkiye'deyken yemiş miydim bunu hatırlamıyorum. Tabii aslında bu şekilde kesilmiyor. Şu şekilde kesiliyor. Çünkü çekirdekleri var bayağı. En sevdiğim meyvelerden biri. Elimi de kesmezsem. Şöyle bakın. Rengi harika. Kokusu. Kokusu pek güzel değil. <laughs> Ama harika bir meyve. Çekirdeklerinden aslında yapılan bir sos var. Galiba bu ada ülkelerinden birinde, Karayipler'de mi şimdi hatırlayamadım ama böyle şey gibi acılı sos gibi bir sos. Çünkü çekirdekleri yeniyor aslında bu arada. Biraz ama şey bir tadı var. Keskin, böyle şey anlamında keskin. Nane gibi falan mesela. Yani naneye benzemiyor tadı ama keskinlik konusunda öyle bir tadı var.
Papayanın çekirdekleri domates çekirdeğine benziyor. Domates yetiştirmedim ama papaya ektim. Bu çekirdeklerin dışını kaplayan böyle şeffaf zar gibi bir şey var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bu zar domates çekirdeğinin etrafındaki zara benziyor. O yüzden internetten okuduğum kadarıyla bu çekirdeklerin önce suda bekletilmesi gerekiyor. Suda bekleyince tabii ki küfleniyor diyeyim, yani mayalanıyor ve mayalanınca bu ince şeffaf zar eriyor. O zaman çekirdeğin içindeki filizlenebilecek kısmı aktif hale geliyor diyeyim. Ondan sonra bu çekirdekleri kurutmanız gerekiyor bir peçetenin falan üzerine serip. Kuruttuktan sonra ancak normal şekilde ekebiliyorsunuz. Papaya ektim. Çok sevimli yaprakları var aslında. Yani böyle köşeli güzel bir yaprak <laughs> şekli diyeyim. Bayağı büyüdüler ama ben pek güneş alan bir yerde yaşamadığım için ne yazık ki güneşsizlikten aslında kendilerini kaybetti.
Şimdi size Hint ayvası denen meyveden bahsetmek istiyorum. İngilizcesi custard apple ama tabii ki ne ayvayla ne elmayla alakası var. İlginç bir şekilde manolyagillerden. İçi yumuşak, muz gibi düşünebilirsiniz. Çekirdeklerini görüyorsunuz. Çok tatlı. Zaten tatlı yapımında da kullanılan bir meyve. Şimdi gelin rambutan ve İngilizcesi mangosteen olan mangostan meyvelerine bakalım.
Evet, yemek kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bunlar rambutan. Bakın bu tüylü minik dostlarımız. Bir tanesini keseceğim bu minik tüylü dostlarımızın. Kestim mi minik tüylü dostumuzu? Evet, şuradan kestim.
Rambutanın adı Malay dilinde tüylü demekmiş gerçekten de. Vietnamca'da da dağınık saçlı anlamındaymış. Gayet uygun isimler görüyorsunuz. At kestanesiyle aynı türdenmiş. Yine bizim Türkiye'de pek bilmediğimiz liçi meyvesine benziyor. Kabuğu olmasa da içi benziyor. Yine sevenin çok sevdiği bir meyve ama bana o kadar da hitap etmiyor diyeyim. Şimdi sıra mangostanda.
Meyvelerin kraliçesi denen mangostan çabalara rağmen tropik bölgelerin dışında yetiştirilememiş.
Çok narin bir meyve.
Bu arada meyvelerin kraliçesi mangostansa kralı kim derseniz duryanmış kral.
<laughs> Şimdi gideyim yüzümü gözümü yıkayayım.
Neyse, mangostanın çok hafif ekşimsi ama vanilyamsı gibi bir tadı var. Aroma olarak güzel bence ama çok çok sıcak yerlerde yaşamayan biri yemese de olur diye düşünüyorum. Kabuğundan kahverengi, kırmızı ve mor kumaş boyası yapılıyormuş. Son olarak genç Hindistan cevizinden bahsetmek istiyorum. Tam olgunlaşmadığında Hindistan cevizinin suyu etinden fazla olduğu için suyunu içmek için tam olgunlaşmamış Hindistan cevizi tercih ediliyor. Eti de daha az ve jöle gibi oluyor. Dışı yeşil renkli, burada daha iyi görebiliyorsunuz dışını. Evet bilgelik dostları, tropik meyvelerden bahsettiğim bu videoyla Tayland videolarımı bitirmiş oldum. Umarım içinizde, ufkunuz da açılmıştır. Başka seyyahlık videolarım var, hazırlayacağım. Ama onlardan önce Bilgelik Peşinde okumalara devam edeyim diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.